Ben aklımı senle bozdum, hiç kimseyle işim olmaz.
Enes.
Nasıl kızı yüzü insan yüreğine kadar kilitli. Ne gülümseme ne günaydın. Ve tabii üçüncü sayfada olay çok. Bize getir aşk kalbi kalbi. Hadi bu neyin harbi harbi yaşasın hayat bu da
Evrenle barıştım bugün, iyi ki varsın.
You
Erkek takım olmak üzere yirmi dört takımı şehrimizde misafir ediyoruz. Ank- Ankara, Kırıkkale, Niğde, Sivas gibi illerimizin katılımıyla, yüksek bir enerjiyle, e, vatandaşlarımızın da e, katılımlarıyla güzel bir turnuvaya ev sahipliği yapıyoruz. E, bu turnuvalar ilk önce illerde yapılan üç çarpı üç basketbol müsabakalarında e, on beş yaş grubunda yıldızlarda dereceye giren e, takımların bölgelerdeki yarışmaları, bölgelerdeki müsabakalarından sonra da e, Türkiye finallerine doğru akışı olan bir yarışma. Buradan da e, inşallah derece giren takımlarımız e, Türkiye Şampiyonası'nın biletini ceplerine koymuş olacaklar. E, sokaklarda, alanlarda, parklarda yapılması çok kıymetli. İnşallah bu tip e, turnuvalarla gençlerimizin hem sosyalleşmesi hem gelişmesi hem de yeni müsabık sporcular elde edilmesi için çok önemli. Şunu söyleyebiliriz, yeni on iki dev adamlar inşallah bu turnuvalardan e, çıkarak kendilerini ileriki spor hayatlarında yer bulacaklarına canı gönülden inanıyorum.
Buradayım müdürüm.
En son siz de alacağız. Tebrikler.